Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta saklambaç et-, ödüllü saklambaç etkinliğimizin ikinci turuna geldik efendim. İkinci turun, turumuzda gördüğünüz gibi dokuz tane cengaver var. Yine ödüllü bir saklambaç. Ee, ve bakalım bu sefer kazananlar kim olacak? Geçen sefer hatırladığınız üzere e, The Scary kazanmıştı. Sizleri çok bekletmeden arkadaşlar hemen ilk maçımıza başlıyoruz efendim. Evet arkadaşlar, hemen ilk maçımıza geçtik. Herkesin saklanmasına vakit tanımak için şöyle uzaktan dolana dolana gideceğim arkadaşlar. Ee, herkes saklandıktan sonra da zaten e, yanımdaki Frank'ten ultimi doldura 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 herkesi bulabileceğimi düşünüyorum. Şöyle hızlı bir şekilde aşağı doğru indik ve Frank'imize doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bizim Frank'imiz nerede? Napolyon. Benim şimdi aklımda çok garip sorular var arkadaşlar. Bizde niye iki Frank var? Bizde niye iki Frank var? Neyse iki Frank olsun. Ama kardeşim diğerini niye öldürüyorsun ya? Bizde iki Frank olsun diyecektim. Diğerini öldürdün. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle biz ee, şeyimize başlayalım. Uy Mehmet. Mehmet'e geçmiş olsun arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar çok fazla kıpramayın. Kendinizi belli ediyorsunuz. Bence çok, ben olsam çok fazla kıpramazdım yani. O Koray nerede? Koray'ın bana doğru gelmesi lazım. Koray'ı da indirdik arkadaşlar. Evet şöyle. Aha. Bir Furkan gördüm sanki. Furkan gel bakayım buraya abicim. Evet Furkan'ı da indirdik burada arkadaşlar. Şöyle ultimi tekrar doldurdum. Şurada bir kedi gördüm sanki. Ih. Ya değiştirme şeyin, e, yön değiştirme tuşunu karıştırdım. Ama şurada birini gördüm. Aa kaçmış. Şu an Frank'in, keşke diğer Frank'i öldürmeseydik arkadaşlar. Şöyle bakalım, bu taraflara hiç bakmadım. Allah Allah kardeşim bunlar nerede? Hepsi bir aynı çaldı sanırım. Evet son iki kişi kaldı. Bunlar da birbiriyle fightlasın. Kazanan e, kazanmış olacak. E, öyle yapalım. Yoksa diğer türlü oluru yok. Bana atmayın bombayı yalnız birbirinize. Evet ilk maçımızı kazanan arkadaşımız The Scary oldu. Yalnız ben o sağ alttaki çocuğa üzüldüm ya. Keşke ona vurmasaydım. Ee, sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz efendim.
Evet arkadaşlar, daha yeni iki maç ee, gördüğünüz üzere istenmeyen bir şekilde bittiğinden dolayı iptal edildi. Sizleri çok bekletmeden asıl olacak maçımıza şöyle hızlı bir şekilde geçiş yapıyoruz efendim. Evet arkadaşlar, maçımıza, ilk maçımıza geldik efendim. İlk maçımızda şöyle aşağı doğru gideceğiz. Herkesin ufak ufak doluşmasını bekleyeceğiz. Furkan'ım kardeşim, e, önümden ilerle bakalım. Benim burada bir yerde iki adet Frank'im olması lazım. Aha geliyorlar. Cengaverlerim benim be. Benim cengaverlerim be. Çılgın oyuncunun içeri girmesi gerekiyor. Biraz da şuna vuralım. Arkadaşlar normalde iki Frank yapmıyorduk ama ve lakin ultimin dolma süresi çok e, sıkıntı olduğu için e, iki Frank yapma kararı aldık. Şöyle şuradan Tetrax'ı eledik arkadaşlar. Allah! <laughs> Yanlışlıkla ultiyi bizim Frank'lere attım arkadaşlar. Koray, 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 Koray. Koray'ın şu an gelip kendini bana öldürtmesi gerekiyor. Yanlış tarafa atladı sanırım. Neyse gelir o. Ee, şöyle arkadaşlar seriden bir tekrar görelim. Oy Mehmet. Dojlamak için kolay değil arkadaşlar. Şöyle ultimize bastık tekrardan. Aha. Alperen. Alperen'in gelip kendini öldürtmesi lazım. Şöyle arkadaşlar başladık bakalım. Ih ya, yanlış yere döndüm. Şurada bir kedi gördüm sanki. Çılgın oyuncu. O çılgın oyuncuyu bitirin arkadaşlar. Bunlar ne? Hepsi nerede bu arada? Yani hepsi bir çalıda sanırım. Uy, oradan Yusuf'umuzu da öldürdük. Bakalım kim kazanmış arkadaşlar. Kazanan gencomuz bir dışarı çıkabilir mi? Furkan on bir ilk kazananımız olmuş. Tebrik ediyoruz kendisini. Ee, şöyle Furkan on biri de öldürseydim keşke ya. Neyse. Bizim Napolyon indirir onu arkadaşlar. İlk maçımızı bitirdik. İlk maçımızda kazanan Furkan on bir kardeşimiz oldu. Sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki maçımıza da geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik efendim. İkinci maçımızda e, bakalım kazanan kim olacak? Geçen maçımızın kazananı Furkan on birde hatırlayacağınız üzere. Zaten siz bunu bir saniye arayla gördüğün, göreceğiniz için. E, kazananı Furkan on bir olacak arkadaşlar. Şöyle ufak ufak e, girişe doğru geldim. Benim iki tane cengaver de gelmiş. Poyraz yanlış aksesuar almış bir şey. Yıldız gücü almış muhtemelen. Ee, şöyle ben ilk ultimi doldurayım. Herkes yerleşti sanırım. Herkes yerleştiğine göre ben başlıyorum arkadaşlar. Oy, bum. Oy, bir taşla iki kuş. O iki kuşumuzu alabilir miyiz buraya?
Tamam, Mehmet kardeşimizi de öldürün. Yalnız şeyle Frankler yanımda bodyguard gibi değil mi? Aa, The Scary de gitti. Oğlum bir kıpramayın da vurayım ya. Şimdi. Boom. Evet arkadaşlar, orada bir kişiyi daha indirdik. Koray çok geziyor. Koray Koray ölümünü hak eden bir hayat yaşadı. Tüh, bomba boşa patladı. Koray şurada bir yerde. Koray ne amaçlıyor onu bilmiyorum. Evet, Alperen'le şey de gitti. Alperen de öldü. O Koray'ı öldüreceğim ya, inat ettim. Aga, ne yapsak, Koray'ı diskalifiye falan mı etsek? Tamam, Koray'ı da vurduk. Aa, adam hakkıyla kazandı ya, bir şey diyemeyeceğim. Adam hakkıyla kazandı. Neyse arkadaşlar, bu turumuzun kazananı da Koray oldu. Ee, sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza da başladık efendim. Bir sonraki maçımızda bakalım kazanan kim olacak? Koyra şey e, Koray veya Furkan bir kez daha kazanırsa e, bu arada şöyle çıkacaklar. Finale e, direkt ödülü alacaklar. Ha, eğer ki onlar kazanamazsa arkadaşlar sonuç e, üç üç, ya herkes bir olacak şekilde beraber olacak ve üç kişi tekrar başlayacak. Ee, şöyle arkadaşlar. <laughs> Ya çılgın oyuncu ikidir boş yere bana ölüyor ya. Evet, Koray da öldü arkadaşlar. Koray'ı da indirdik. O e, The Scary'yi öldürdük. Güzel. Frankler birbirine vurmasın da canları çoğalsın ya. Evet, Furkan on bir de burada gitti arkadaşlar. Furkan, Furkan on birin de kendini öldürmesi lazım. Mehmet de burada kendini yaktı. Arkadaşlar bakın, diyorum ki size. Zıplamayı dadında yapın. Furkan'ı öldürün bu arada.
Furkan'ı öldürdük. Evet, son iki kişi. Alperen güzel kaçtı. Ama Alperen <laughs> aklımdaki sensin kardeşim. Ih. Oy ya, yanlışlıkla Tetrax'ı patlattım. Kazanan Alperen oldu arkadaşlar. Ee, bu demek oluyor ki bir final maçımız olacak. Ee, o final maçında da bakalım neler olacak. Sizleri çok bekletmeden hemen o final maçına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maçımıza başladık. Son maçımızda üç adet e, arkadaşımız yarışacak. Furkan on bir, e, Dıskari yani bizim Yusuf ve Koray Y T B. Yok, Dıskari değil, pardon. Furkan on bir, e, Alperen ve Koray yarışacak arkadaşlar. Öbürkü maçımızdaki e, öbür maçımızda kazanan kardeşimiz e, Dıskari'yi de hatırlayacağınız üzere öbür videoda. O videoyu da şuraya bir yere katarım. Eee Evet, sizleri çok bekletmeden arkadaşlar şöyle hemen bir ultimizi açalım. Evet, Koray hopluyor, zıplıyor, e, ölümünü hazırlıyor. Orada iki kişi gördüm sanki. Evet. Vallahi Koray kendi ölümünü kendi hazırladı arkadaşlar. Koray gel bakayım kardeşim buraya. Evet, Koray kendi ölümünü hazırladı arkadaşlar. İki kişiden kim sağ kurtulacak? Oy, buradaki kaçmış. Şöyle birazcık dolaşalım bakalım. <laughs> Yanlışlıkla vurdum. Yemin ederim yanlışlıkla vurdum. Kazanan kardeşimiz Furkan on bir oldu. Furkan on biri tebrik ediyorum. Arkadaşlar sen ne ara üç kişiye vurdun da ulti doldurdun ya. Furkan on biri tebrik ediyorum arkadaşlar. Ee, şöyle hemen Furkan'ın ödülünü vereceğim zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, böyle videolara katılmak istiyorsanız açıklamalar kısmına Discord adresimizi katacağız arkadaşlar. Ee, eğer ki böyle videolara da olmak istiyorsanız dediğim gibi Discord'a katılıp e, benim video çekmemi beklemeniz yeterli. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.